Gebeliğin önlenmesi için verilen yöntemlerle ilgili bir iki üç ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar A ve B olmak üzere iki yöntem tanımlanmıştır. Birinci öncüde verilen doğum kontrol hapları oosit üretimini durdurarak yumurtlamayı engelleyebilir. Doğru bir açıklamadır. Doğum kontrol hapı olarak gösterilen A yöntemi canlı oosit üretimini engellemiş ve bu da yumurtlamaya engel olmuştur. Tüplerin bağlanması yöntemi yumurtlamaya engel değildir. Doğru bir açıklamadır. Tüplerin bağlanması yöntemi B olarak gösterilmiştir. Yumurtlama yapılmış, yumurtanın yumurta kanalı tarafından yakalanması sağlanmış ancak yumurtanın yumurta kanalında ilerlemesi engellenmiştir. Tüplerin bağlanmasıyla yumurtlama engellenemez. Doğum kontrol hapları menstruasyon periyodunda salgılanan hormon düzenini değiştirebilir. Doğru bir açıklamadır. Doğum kontrol hapları içerisindeki östrojen ve progesteron gibi hormonlar folikül sistemine hormonun üretimini azaltmakta. Dolayısıyla folikülün e, gelişmesini ve oositin üretimini durdurmaktadır. Sorumuzun doğru cevabı E seçeneğidir. Soruda bizden verilenlerden hangisinin kalıtsal varyasyon olarak örneklendirilebileceği istenmektedir. Çuha çiçeğinin on beş yirmi beş santigrat derecede kırmızı renkte çiçekler açarken yirmi beş otuz beş santigrat derecede beyaz çiçekleri açması kalıtsal olmayan varyasyon dediğimiz modifikasyonlara örnektir. Bazı insanların dilini yuvarlayabildiği halde bazı insanların yuvarlayamaması arkadaşlar tamamen kalıtsaldır ve bir varyasyondur. Bu nedenle sorumuzun cevabı B olacaktır. Diğer seçeneklere baktığımız zaman su krizanteminin su altında ve su üstünde olmak üzere iki çeşit yaprağı olduğu, su altında olan yaprakların uzun, ince, parçalı, su üstündeki yaprakların ise geniş ve düz olması yine kalıtsal olmayan çevrenin etkisiyle gen işleyişinin değiştirildiği modifikasyon örneğidir. Sirke sineklerinde kıvrık kanat genotipinde olan döllenmiş yumurtaların on altı santigrat derecede gelişirse oluşan bireylerin düz, yirmi beş santigrat derecede gelişirse kıvrık kanatlı olması yine çevrenin etkisiyle genin işleyiş değiştirmesi yani kalıtsal olmayan bir varyasyon dediğimiz modifikasyondur. Klorofil geni taşıyan fasulye tohumlarının tamamen karanlık bir yerde çimlendirilmesi sonucu klorofili olmayan albino fasulyelerin oluşması yine çevrenin etkisiyle genin işleyiş değiştirmesi dediğimiz kalıtsal olmayan varyasyon yani modifikasyon örneğidir. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olacaktır.
Soruda bizden kasların kasılıp gevşemesi sırasında bir iki üç moleküllerinin kullanım sırası istenmektedir. Arkadaşlar kaslarda enerji ihtiyacını karşılaması sırasıyla hazır olan A T P'lerden, ardından kreatin fosfattan karşılanır. Sonraki süreçte solunum tepkimeleri yapılır. Glikozun oksijenli solunuma girmesi sağlanır. Glikozun bitmesi durumunda ise glikojen depoları kullanılacaktır. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı bir iki üç A seçeneğidir. Pankreasla ilgili bir iki üç ifadelerinden hangilerinin doğru olduğu istenmektedir. Birinci öncüde verilen pankreasın endokrin bölümü, kan glikozunu ayarlayan ve birbirine zıt çalışan hormonlar olan insülin ve glukagon salgılar doğru bir ifadedir. Arkadaşlar pankreas karma bir bezdir. Yani hem iç hem dış salgısı vardır. Pankreasın iç salgısı yani endokrin bölümü iki tane hormon salgılar. Bunlar kan şekerini ayarlayan insülin ve glukagondur. Pankreasın enzim salgılayan bölümü sindirim enzimi salgılayarak bir kanalla ince bağırsağa gönderir. Doğru bir açıklamadır. Pankreasın dış salgı yapan yani enzim salgılayan acinar bölgesi salgılamış olduğu pankreas öz suyundaki enzimleri bir sun kanalıyla on iki parmak Vater kabarcığına gönderir. Burada amilaz, lipaz, nükleaz, tripsinojen ve kimotripsinojen gibi sindirim enzimleri bulunur. Pankreas salgıladığı glukagon hormonuyla karaciğer, çizgili kas ve vücut hücrelerini uyararak kan şekerinin artmasını sağlar ifadesi arkadaşlar yanlış bir ifadedir. Çünkü pankreasın salgılamış olduğu glukagon ile sadece karaciğerdeki glikojen glikoza parçalanır. Çizgili kaslardaki glikojenin glikoza parçalanarak kana verilmesi mümkün değildir. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı D seçeneği olacaktır. Soruda bizden ağır azot izotopu içeren D N A'ya sahip bir Escherichia coli bakterisinin N on dört içeren ortamda üç nesil bölünmesi sonrasında D N A'ların santrifüj edilip ayrıştırılmasıyla nasıl bir bant oluşacağı istenmektedir. Arkadaşlar başlangıçta verilen D N A'nın azotları on beş, ortam ise on dörtlüdür. Burada üç eşlenme şu şekilde yapılacaktır. Birinci eşlemede kollar ayrılacak. Karşısına ortamda bulunan malzeme olan on dörtlüler gelecektir. İkinci eşlemede yine kollar ayrılacak.
Karşısına ortamdaki malzeme olan on dörtlüler gelecektir. Üçüncü eşlemede yine tüm kollar ayrılacak. on beş, on dört, on dört, on dört, on beş, on dört, on dört ve on dört. Karşılarına ortamdaki malzeme olan on dörtlü azotlar gelecektir. Toplam sekiz tane D N A molekülü oluşmuştur. Bu sekiz D N A molekülünün bir, iki, üç, dört, beş, altı tanesi on dört, on dört yani hafif, iki tanesi ise on dört, on beş yani melezdir. Dolayısıyla santrifüj aletindeki görüntü en üst ve orta bir bant oluşturacak şekilde D seçeneği olacaktır. İnsanlarda solunum gazlarının taşınmasıyla ilgili bir iki üç açıklamalarından hangilerinin yanlış olduğu istenmektedir. Karbondioksitin büyük bir kısmı al yuvarlarda bikarbonat iyonları şeklinde taşınır. Yanlış bir açıklamadır. Arkadaşlar karbondioksitin büyük bir kısmı bikarbonat şeklinde al yuvarda değil, kan plazmasında taşınmaktadır. Kan pH'inin düşmesi hemoglobinin oksijeni bırakma eğilimini artırır. Doğru bir ifadedir. Kanın pH'i düştüğü zaman, yani asitlik artar, kandaki karbondioksit artar ise bu durumda hemoglobinin oksijeni ilgisi azalacak ve serbest kalan oksijen doku hücrelerine geçecektir. Buna Bohr kayması adı verilir. Akciğer alveollerinden kana geçen oksijenin büyük bir kısmı kan plazmasında çözünmüş halde taşınır. Yine yanlış bir açıklamadır. Arkadaşlar oksijenin yüzde doksan yedisi al yuvarda hemoglobinle birleşerek, yüzde üçü ise kan plazmasında çözünerek taşınır. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı C seçeneğidir. Oksijensiz solunumla ilgili hangi açıklamanın doğru olduğu istenmektedir. Arkadaşlar oksijensiz solunum glikozun oksijen kullanılmadan yıkılması sırasında E T S yardımıyla A T P üretilmesidir. Oksijensiz solunum bir fermentasyon değildir. İkisi farklı olaylardır. Oksijensiz solunumda son elektron alıcısı oksijen dışında bir başka inorganik moleküldür. Bu inorganik moleküller sülfat, kükürt, nitrat, karbondioksit veya demir olabilir. Buna göre oksijensiz solunumda E T S vardır. Doğru bir açıklamadır. Son elektron alıcısı oksijen dışında Demir, karbondioksit, nitrat, kükürt gibi bir başka inorganik moleküldür. Oksijensiz solunumda üretilen A T P miktarı oksijenli solunuma göre daha azdır. Oksijensiz solunum yapan bakteriler besinlerden kopardıkları elektronları sülfat, kükürt, karbondioksit veya demir gibi alıcılara aktarır, doğru bir ifadedir. Ancak E seçeneğinde verilen laktik asit veya etil alkol üretilir yanlış bir açıklamadır. Bu ürünler oksijensiz solunumun değil, fermentasyonun ürünleridir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Soruda bizden Ayten Hanım'ın kulak, burun, boğaza sevk edilmesinin hangisinden şüphelenilmesiyle gerçekleştiği istenmektedir. Arkadaşlar, Ayten Hanım da bir haftadır ayağa kalktığında müthiş bir mide bulantısı, kulak çınlaması, etrafın fırıl fırıl dönme hissi ve yataktan kalkamama görülmektedir. İnsanlarda vücudun dengesini beyincik ve kulaktaki yapılar sağlar. Kulaktaki yarım daire kanalları, kesecik, tulumcuk ve otolit taşları dengeyi sağlamaktadır. Bir insanın otolit taşları denilen kristalleri yerinden oynayacak olursa bu durumda dengesizlik hissi oluşacak ve vertigo dediğimiz hastalık meydana gelecektir. Buna göre birinci öncüde verilen iç kulaktaki taşların oynadığından şüphelenmek doğrudur. Koku soğancıdaki reseptörlerin körelmesinden şüphelenmek yanlıştır. Çünkü vücut dengesinde kokunun doğrudan bir işlevi yoktur. Yarım daire kanallarındaki sıvı basıncının artmasıyla dengesizlik hissiyatı oluşmuş olabilir. Buna göre sorumuzun doğru cevabı E seçeneği olacaktır. İnsan vücudundaki sistemler ve görevleriyle ilgili hangi eşleştirmenin yanlış olduğu istenmektedir. Sindirim sistemi besinlerin hücre zarından geçebilecek kadar küçültülmesini ve kan dolaşımına katılmasını sağlayacaktır. Boşaltım sistemi hücrelerde oluşan karbondioksit ve suyu hücrelerden uzaklaştırır eşleştirilmesi yanlış yapılmıştır. Hücrelerde oluşan karbondioksit ve suyu hücrelerden dolaşım sistemi uzaklaştırmaktadır. Boşaltım ise bu atıkları vücut dışına atmaktadır. Diğer seçeneklere baktığımızda hücrelere besin ve solunum gazı dolaşım sisteminde kanla taşınır. Üreme hücrelerinin oluşmasını sağlayarak canlının kendine benzer yeni canlılar oluşturması üreme sistemiyle gerçekleştirilecektir. Endokrin yani hormonal sistem ile vücut içinde meydana gelen değişimlere uygun cevap oluşturularak homeostasi yani iç denge sağlanacaktır. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.
Soruda bizden verilen özelliklerden hangisinin kan dolaşımı, hangisinin lenf dolaşımıyla ilgili olduğu istenmektedir. Arkadaşlar al yuvarları hemoglobinleri olmadığı için solunum gazı taşınamayan ve renksiz olan sistem lenf dolaşım sistemi olacaktır. Akışın kalbe doğru tek yönlü olduğu sistem yine lenf dolaşım sistemidir. Çünkü lenf dolaşımında atar damar yoktur. Toplar damarlarla kan toplanıp sağ ve sol köprücük altı toplar damarıyla birleşerek üst ana toplarla kalbe gelecektir. Atar damar, kılcal damar ve toplar damar var ise bu kan dolaşım sistemidir. Çünkü atar damar lenf sisteminde yoktur. Yapısında fibrinojen olduğu için pıhtılaşma özelliği yine kan dolaşımına ait bir özelliktir. Lenf sisteminde fibrinojen ve pıhtılaşma görülemez. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı C seçeneği olacaktır. Soruda bizden gen tedavisiyle ilgili hangi sonuçların çıkarılabileceği istenmektedir. Arkadaşlar normal alel taşıyan ve hastaya ait hücrelerde olmayan bir gen önce virüse aktarılmış, ardından virüs hastadan alınan kemik iliğine enfekte edilmiş ve bu genetik olarak değiştirilmiş hücreler yine hastaya enjekte edilmiştir. Buna göre genetiği değiştirilmiş retrovirüs kültür ortamındaki kemik iliği hücrelerini enfekte etmiştir. Çıkarılabilecek bir sonuçtur. Çünkü retrovirüsün kemik iliğini enfekte ettiği ifade edilmiştir. Virüs aracılığıyla modifiye edilmiş hücreler hastaya aktarılır. Doğru bir açıklamadır. Virüse öncesinden hastada olmayan bir gen aktarılmış. Genetiği değiştirilmiş virüs hastanın bir hücresine enfekte edilerek genetik olarak değiştirilmiş hücreler elde edilmiştir. Viral nükleik asit insan D N A'sına yapıştığında protein sentezi için şifre vermezse tedavi başarısız olur. Doğru bir açıklamadır. Arkadaşlar normal hastada olmayan gen virüs aracılığıyla hasta bireylere verilmiş. Bu gen hasta bireyin D N A'sında işlevselliğini kazanmışsa tedavide olumlu sonuç alınır. Ancak virüs aracılığıyla taşınan gen aktive olmaz ve bir proteini şifre vermez ise hastada bu tedavi olumsuz sonuç vermiştir denilebilir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır. Soruda bizden hormonlarla ilgili hangi bilginin yanlış olduğu istenmektedir. Giberellin hormonu etkisiyle tohumda çimlenme olur. Doğru bir açıklamadır. Çimlenmenin Giberelinin etkisiyle başladığı tablodan gösterilmiştir. Oksin hormonu bitkinin büyümesini sağlar ifadesi doğru bir açıklamadır. Çünkü bitkinin büyüme ve gelişme sürecinde oksin hormonunun etkisi olduğu gösterilmiştir. Etilen meyvelerin olgunlaşmasını ve yaprak dökümünü sağlar ifadesi tablodan çıkarılacaktır. Çünkü etilen hormonunun meyve ve yaprak dökümünde etkili olduğu işaretlenmiştir. Bitkide sitokinin etkisiyle yaprak dökümü gerçekleşir. Yanlış bir açıklamadır. Sitokinin yaprak dökümü bölgesi taranmamıştır. Sitokinin yaprakların dökülmesi değil, geç dökülmesini sağlar, yaşlanmasını sağlayan bir hormondur. Absisik asit tohumun dormansi halde kalmasını sağlar. Dormansi sürecinde absisik asitin etkili olduğu tablodan anlaşılmaktadır. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı D seçeneğidir. Soruda bizden verilen olaylardan hangisinde A T P harcandığı istenmektedir. Arkadaşlar, süzülme fiziksel bir olaydır. Kan basıncının etkisiyle olur. Dolayısıyla bu olayda A T P enerjisi harcanmayacaktır. Geri emilim sürecinde ozmoz, difüzyon veya aktif taşıma yapılabilir. Aktif taşımadan dolayı A T P harcanılması gerçekleşebilecektir. Salgılama veya aktif boşaltım aktif taşımayla gerçekleşen bir olaydır. Bu nedenle bu olayda da A T P enerjisi harcanacaktır. Boşaltım sırasında kasların kasılması söz konusudur. Kasların kasılması için de A T P enerjisi gerekir. Dolayısıyla sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olacaktır.